Burhan abi, Uhuvvet Risalesini müzakere etmeye devam ediyoruz.
İnşallah.
Bugün de yine inşallah. Dördüncü düsturdan devam edeceğiz.
Evet.
Müsaade ederseniz birkaç cümle okuyarak başlayabiliriz.
İnşallah.
Dördüncü düstur, ehli kin ve adavet hem nefsine hem mümin kardeşine hem rahmeti ilahiyeye zulmeder, tecavüz eder. Çünkü kin ve adavet ile nefsini bir azabı elimde bırakır, hasmına gelen nimetlerden azabı ve korkusundan gelen elemi nefsine çektirir, nefsine zulmeder. Eğer adavet hasetten gelse o bütün bütün azaptır. Çünkü haset evvela hasidi ezer, mahveder, yandırır, mahsut hakkında zararı ya azdır veya yoktur.
Evet.
Yani e, dördüncü düsturda haseti biraz daha geniş manada inceleyeceğiz.
Evet, İnşallah.
Onun öncesindeki ifadeler zaten çok net. Kin ve adavet ehli hem diyor nefsine, hem mümin kardeşine, hem de Allah'ın rahmetine karşı bir zulüm söz konusu. Kin ve adavet ehlinin bir tecavüzü söz konusu. Ve hemen izah ediyor çünkü kin ve adavet ile nefsini azabı elimde bırakır.
Evet.
Hasmına gelen nimetlerden azabı ve korkusundan gelen elemi nefsine çektirir. Nefsine zulmeder. Eğer adavet, düşmanlık hasetten gelse o bütün bütün azaptır. Çünkü haset evvela hasidi ezer, mahveder, yandırır. Mahsut hakkında zararı ya azdır veya yoktur. Önce haset nedir? Bunun üzerinde biraz konuşsak.
Evet. Haset genel manada şöyle tarif edilmiş. Bir insanın elindeki maddi ya da manevi nimetleri kıskanmak, çekememek, onlardan dolayı rahatsızlık duymak ve devamlı bunları nazara alıp karşıdaki insanın güzelliklerini, sahip olduğu maddi manevi nimetleri ulu orta konuşmak, aleyhinde bulunmak ve kendi kalbinin derinliğinde devamlı bir kıskançlık hastalığıyla karşılamak.
Ama şöyle değil, değil mi? Mesela adamın ilmi var.
Evet.
O ilmini ben beğeniyorum, alkışlıyorum, tebrik ediyorum.
O haset değil tabii.
Ben de onun gibi olmaya çalışsam, keşke onun gibi benim de ilmim olsa demek, o kıskançlık değil, değil mi?
Olabilir mi? Evet. Kıskançlık değil o.
Benzemeye çalışmaktır, gıpta etmektir diyorlar bazıları.
Hmm.
Yani o bir memduh bir sıfat, evet, imrenmek, e, alkışlamak, dua etmek, kendisinin de böyle bir meziyete sahip olması için adeta Cenab-ı Hakk'a içten içe bu manada yakarmaktır yani.
İmrenmek.
O buna hiç benzemez.
Ha, yani sanki bir hadis-i şerif var, diyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, münafık haset eder, mümin gıpta eder.
Evet, mümin gıpta eder.
Yani demek ki bu da yine hasene sayılabilir bu tarz.
Evet. Aynen öyle.
Ama hasede gelince onun menfi bir boyutu var, bir tahrip boyutu var.
Tahrip boyutu var. Hem kendine hem de e, muhatabına.
Hem nefsine hem de rahmet-i ilahiye.
Hem de rahmet-i ilahi.
Çünkü Allah ona nimet veriyor rahmetiyle.
Evet. O da
İhsan, ikram veriyor. Onu şey yapıyor.
rahatsız oluyor.
Rahatsız oluyor. Ondan memnun olmuyor.
Tabii memnun olmuyor.
Musibet geldiği zaman da hoşuna gidiyor.
Evet, seviniyor. Enteresan bir şey.
Haset.
Ya.
Yani o zaman bu bir hastalık diyebilir miyiz?
Hastalık. Aynen öyle. Öyle diyorlar arifler. Haset öyle bir hastalıktır ki ona hiçbir doktor çare bulamaz. Ancak rahmet-i ilahi yetişirse adam kurtulur. Yoksa hiçbir maddi tabip ona çare bulamaz.
Hmm.
Yani.
Allah Allah.